Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimizin لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطِينِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَلْكَ الْجَيْشِ hadis-i şerifinden dolayı, yani Konstantiniye, İstanbul elbette fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan ve onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Hadis-i şerifinden dolayı İstanbul Müslümanlar tarafından defalarca kuşatılmıştır. Ama muhkem kalelerle korunan şehrin fethi ancak 7. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'e ve onun şanlı ordusuna nasip olmuştur. İstanbul'un fethi söz konusu olunca Fatih Sultan Mehmet'in yanında hemen büyük sahabi Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el Ensari radıyallahu anh, Peygamberimizin mihmandarı, alemdarı, sancaktarı, bayraktarı 7 ay hicrette 7 ay Peygamberimizi misafir etmiş evinde ve bütün seferlerde onun sancağını, bayrağını taşımış. İstanbul fethi denilince o hatıra geliyor. Çünkü burada İstanbul'da Metun İstanbul fethe gelmiş. Burada kalmış. Büyük veli Hace Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirruh ve büyük alim Akşemseddin Hazretleri de otomatikman hatıra gelmektedirler. İstanbul'un fethi 6 Nisan ila 29 Mayıs 1453 tarihleri arasında 53 gün süren muhasaradan sonra gerçekleşmiştir. Binaenaleyh her sene Orta Çağ'ın kapanışı, yeni çağın açılışına başlangıç kabul edilen ve dünya tarihinde çok önemli bir hadise olan İstanbul fethinin seneyi devriyesi kutlanmaktadır. İstanbul'un fethi hadisesi sadece Türkler ve Müslümanlar nezdinde değil, bütün insanlık nazarında, cihan tarihi bakımından da çok önemlidir. İstanbul'un fethi, dünya tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri, Türk tarihinin de en müstesna olayı sayılarak ona Fethi Mübin denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Estaizu İnna fetahna leke fethan mübina. Ey Habibim, biz sana apaçık bir fethi müjdeliyoruz. Bu Mekke mükerremenin fethine işarettir. Estaizu Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel fetih.
Allah'ın nusreti ve fetih geldiği zaman bu Nasr Sure-i Cellesi'ndeki o fetih lafzı da Mekke Mükerreme fethine işarettir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve ceale min duni zalike fethan kariba lafzı var. Allahu Teala o Mekke'nin fethinden evvel yakın bir fethi size nasip kılacak. O da Hayber'in fethine işarettir. Tefsirlerde böyle yazılı efendim. Ve Mekke Mükerreme fethi için kullanılan Fethi Mübin bir de İstanbul fethi için edebiyatımızda kullanılmış bulunmaktadır. Dünyanın en büyük kilisesi Saint Sofia ve bütün Avrupa'nın ayakta kalan en eski yapısı olan Ayasofya camiye çevrildi. Fatih bu mabedin kıyamete kadar cami kalmasını yazılı olarak vasiyet ve vakfeyledi. Şerefli atalarımız kısa zamanda beylik, hanlık yani akanlık, devlet ve Cihan İmparatorluğu meydana getirmişler. Hatta dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurmuşlar. Ayrıca bütün Müslümanların başı haline gelmişler. Yani hilafet merkezi olmuşlardır. 624 sene 3 kıtada at koşturmuşlar. İslam bayrağını dalgalandırmışlar. Asırlarca dünyaya nizamı onlar vermişlerdir. İkinci Murat Han'ın oğlu, İkinci Bayezid Han'ın da babası ve Osmanlı Padişahlarının yedincisi olan Fatih Sultan Mehmet Han 1431'de Edirne'de doğup Mayıs'ın başında 3 Mayıs 1481'de Gebze'de vefat etmiştir. Fatih'in naaşının İstanbul'a getirilmesi 22 Mayıs'ta, İstanbul'un fethi ise 29 Mayıs'ta olmuştur. Bakımdan Mayıs ayına Fetih ve Fatih ayı dense layıktır. Fetih ve Fatih Sultan Mehmet Han'dan kısaca bahsetmek gerekirse, Türk tarihi sayılamayacak kadar çok kahraman ve cihangirlerle doludur. Fatih Sultan Mehmet de bunların başlarında gelir. İstanbul'u biz torunlarına miras bırakan Fatih'in hayatı Garp'ta ve Şark'ta asırlar boyu her cephesiyle incelenmiş, hakkında nice kitaplar yazılmıştır. Tetkik edildikçe derinleşen, derinleştikçe deryalaşan bu Cihangir'in sayılamayacak kadar çok üstün vasıfları vardır.
O çok mükemmel yetişmiş bir hükümdardır. Arapça, Farsça, Latince, Sırpça ve Yunanca gibi dilleri çok iyi bilen, Avrupa ilim ve tekniği de en üst seviyede takip eden bir zat idi. Fatih Sultan Mehmet Han, çeşitli ilimleri öğrenmek için devrin en mütehassıs alimlerini kendisine hoca tayin ederdi. Bunlar her gün muayyen saatte gelip kendisine ders okuturlardı. Genellikle Molla Akşemseddin onun hocası olarak bilinir. Ama hocası sadece ondan ibaret değildir. Molla Yegan, Molla Akşemseddin, Molla Akbıyık, Molla Gürani, Molla İlyas, Molla Abdülkadir, Molla Hayreddin. Tabi bu Molla sıfatı, kariyeri, rütbesi, mertebesi çok yüksek bir sıfat efendim. Hocazade, Siraceddin Halebi, Hasan Samsuni gibi büyük alimler ona hocalık yapmışlardır. Fatih medreseleri bizzat teftiş eder, dersleri dinler ve mükafatlar verirdi. Sarayda, seferlerde, yolda, sünnet düğünü gibi cemiyetlerde büyük ilmi münazaralar yaptırırdı. Askerlik, tarih, coğrafya, matematik ve astronomi ilimlerine karşı hususi bir merak olan sultan, bilhassa kelam ve matematikte devrinin otoritelerindendi. Edebiyata da merakı çoktu. Hatta Avni mahlasıyla şiirlerde yazmıştır. Fatih Sultan Mehmet Han, kendi devrine kadar olan atalarının kısmen yapmış oldukları akınları planlı bir fütühat haline getirmiş ve devletini istikrarlı, yerleşmiş bir devlet yapmıştır. 30 senelik saltanatı devrinde düzenlediği küçük büyük seferler memleketin coğrafi işbirliğini sağlamaya dayanır. Bu gayeye ulaşmak için de yaz kış demeden, at geçmez kayalıklardan, geçit vermez nehirlerden geçerek durup dinlenmeden seferlere çıkmıştır. Bilindiği gibi 2 imparatorluk, 4 krallık, 6 prenslik ve 5 de dükalık olmak üzere toplam 17 devleti haritadan silen Fatih Sultan Mehmet Han büyük bir askeri dehaya sahip ve tarihin en büyük hükümdarlarındandır.
Kumandanlığı ile diplomatlığı daima beraber yürütürdü. Askeri ve siyasi sahada eşsiz bir deha idi. Ne istediğini ve ne yapabileceğini bilen, o işleri başarabilmek için gerekli tedbirleri yorulmak bilmeyen bir azim ve sabırla hazırlayan bir insandı. Daha 21 yaşındayken Bizans'ı alarak, İstanbul'u alarak Bizans İmparatorluğu'na son veren, Bizans'ın da hükümdarı olan bu büyük Fatih, bu fetihten sonra Arnavutluğu, Bosna ve Hersek'i de almış, Yunanistan'ın fethini tamamlamış ve Balkanları idaresi altında birleştirmiş, Trabzon Rum Pontus Devleti'ne de son vermiştir. Fatih'in pek çok yüksek vasfı vardır. Onlardan bazıları şunlardır. Kendi devrine kadar olan atalarının kısmen yapmış oldukları akınları planlı bir fütuhat haline getirdi. Bütün bu seferleri bir plana göre yapar, seferlerin muvaffakiyetle neticelenmesini sağlamak için aylarca bu seferlerin bütün ön hazırlıklarını yapardı. Askeri alanda başarısının ilk özelliği kılıçla kalemin işbirliğidir. Ordunun disipline çok dikkat ederdi. En küçük itaatsizliği ve buna sebep olan subayları şiddetli bir şekilde cezalandırırdı. Kumandanlığı ile diplomatlığı daima beraber yürütürdü. Hangi devlet üzerine sefer düzenleyecekse o devletin iç ve dış münasebetlerini, zaaflarını, kuvvetini, diğer devletlerle olan münasebetlerini ince noktasına kadar tetkik eder ve sefere hasmının en zayıf ve kendisini en kuvvetli zamanda çıkardı. Yapacağı seferlerin gizli kalmasına çok dikkat ederdi. Hatta nereye sefer yapacağımı, sakalımı bir teli bilse onu keser atarım. Sözü meşhur değil mi efendim? Fatih Sultan Mehmet soğukkanlı ve cesurdu. Bu özelliğinin en güzel misalini Belgrad muhasarası sırasında askerin gevşediğini gördüğü zaman hemen onların önlerine geçip düşman hatlarına girerek göstermiştir. İstanbul muhasarasında da donanmanın başarısızlığı yüzünden atını denize sürmesi bu cesaretinin büyük örneğidir. Fatih ordu ve donanmasını iyi bir şekilde tekamül ettirmişti. Rahatlıkla söylenebilir ki Osmanlı donanmasının tekamül etmiş şekilde kurucusu Fatih'tir. Böyle söylemek mübalağa olmaz hemen.
Topçuluğa da gerekli ehemmiyeti veren ilk padişahtır. Hatta Fatih'ten önce top bütün dünyada daha çok sesiyle düşmanı ürkütmek için kullanılırdı. Büyük kaleleri yerle bir edebileceği ve meydan muharebelerinde rol oynayacağı hiç düşünülmemişti. Fatih bütün bunları aklederek o tarihe kadar görülmeyen sayı ve çapta top yapılmasına yöneldi. Topların balistik ve mukavemet hesaplarını bizzat kendisi yaptı. Hatta meşhurdur, bir gece yarısı Büyük Vezir Çandarlı Halil Paşa'yı çağırtmış. Tabii <laughs> hanımıyla helallaşarak gelmiş, eyvah gece yarısı çağrıldığımıza göre herhalde bizim kelle gidecek demiş. Paşa, İstanbul bugüne kadar niçin fethilemedi, fetholunamadı demiş. Efendim muhkem surlarından dolayı. Peki günün birinde bu surları yıkacak cesamette toplar yapılır mı demiş. Beli sultanım yapılır demiş. O gün gelmiştir yapılsın demiş. Hakikaten şahi toplar denilen o büyük topları yaptırmış ve İstanbul surlarına vurunca perişan ediyordu surları, büyük gedikler açıyordu. 1481 senesinde 300 bin kişilik çok kudretli ve büyük ordusuyla yeni bir zafer yolundayken 3 Mayıs 1481 günü Gebze'de vefat etmiştir. Onun vefatıyla Hristiyanlık dünyası bayram yapıp kiliselerinde 3 gün çan çalmışlardır. Cenazesi İstanbul'a getirilip 22 Mayıs 1481 günü Fatih Camii bahçesindeki kabrine defnedilmiştir. İstanbul'daki kardeşlerimizin fırsat buldukça o türbeye gidip ziyaret etmelerini tavsiye ederiz. Taşra'dan gelecek olan kardeşlerimiz de İstanbul'a geldiklerinde İstanbul'u bize hediye eden, miras bırakan bu büyük sultanın kabrini ziyaret etmelidirler. Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin efendim.